Dernekler mevzuatı, yeni DERBİS,
Onlara el uzatıp barındırdık. İyi ki varsınız, iyi ki sizinle birlikte çalışıyoruz.
Haricinde yapacak olduğumuz ödemelerde ne kadarına karar almamız gerekiyor? Atıyorum 500 lira ödeyeceğim, atıyorum 1500 ödeyeceğim.
Anlarım diye düşünüyorum. Şimdi sunumuma geçerken şöyle bir sunum hazırladım. Daha benim sunumum idari kısımla ilgili bir sunum olacak. Şöyle
Ben tekrar bunu işletme hesabına göre dönüştürebilir miyim? Yani tüzükteki değişikliği.
Ama yönetim kuruluna dilekçe geç geldi. Dilekçenin defterin kayıt tarihi itibariyle mi erken kuruldu yoksa dilekçe
Ben şunu söyleyeyim. Şimdi derneklerimizde gelir belgelerini anlatırken anlatacağım. Diyeceğim ki bankaya yatan paranın dekontu doğrudan gelir belgesidir. Ama yaptığınız zaman kesinti yapacağız. Az önceki ekranda bakın mesela stopaj oranlarını yazdım. Bu stopaj oranları o kadar fazladır ki. Her mal
Ama burada ses kontrolü.
esas dayanak belgemiz bizim. Dayanak belgemiz gider kesinti.
Kullanım hakkını aldık. Köy muhtarlığı vasıtası ile. Dernek olarak biz köy muhtarlığımızla aramızda.
Suç gelirlerinin veya yaygın adı ile kara paranın dikkat çekmemek için küçük parçalara bölünerek sandık işleri tarafından finans sistemine sokulmasıdır.
Yılmaz, Mustafa Yürük restoran bölümünde yemeğimiz olacak. Lütfen ayrılmayın. Ne olur. Mümin Sağlam.